Evet arkadaşlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere audio diyafon sistemini ilk yani onun konumunu yaptığında zamanlarda üçlü butonun ışıkları, lambaları çalışmıyordu. Sanki kırılmış zil. Zil kırılmış. 16'lı zil için onu anladım gençler. Koçtaş'a gittim. Koçtaş'ın kapanışına yakalandım gençler. Daha önce de zilin butonu almıştık. Görüyorsun. Şunu yavaş yavaş çıkarabileceksin. Arkadaşlar bunun Aydede Elektrik'te bizim bunun aynısından aldık. Bunu tekrar eskisini sökeceğim. Ben bunu takacağım tekrar. Diyafon takacağım. Diyafon için, yani diyafon çalışması için, çubuğu için yapılmış. Koçtaş birazdan yarım saat sonra kapanacakmış. Onu da söylüyorum. Yani onu da söyleyeyim yani. AVN yani saatlerinde 10 saatlik dakikada kapanıyormuş. Görmüş olduğunuz gibi Aydede Elektrik'e ilk diyafon montajını daire önü butonlarımız genellikle de daire önü buton için kullanacağım. Üçlüyü genellikle de gençler. Diyafon sisteminin yani şeyini değiştireceğiz, yani panelini değiştireceğiz. Panelini değiştireceğiz. Değiştirip yani çantamda durduğu paneli takacağım yani, onu demek istiyorum yani. Bir tane daha kalmıştı. 23 liraya bulduk onu biz İK'de zili. Görmüş olduğunuz gibi üçlüyü. İsterseniz bir yere villanızı tuttuğunuz yerin villayı takabilirsiniz. Yani bu diyafon sistemini kullanılmış olanlardan, diyafon çöbeleli olanlardan için olanı da kullanılıyordur bu. Yani gördüğünüz gibi diyafon için, yani diyafon için ne kullanabilirsiniz? Yani konuşma sistemine de konu yapılabiliyor. Yani konuşma sistemi de yapılabilirsiniz. Bayağı görmüş olduğunuz gibi Koçtaş'ın kepekleri iniyor, görüyorsunuz. Koçtaş kapanıyor gençler. İçerisi nasıl görünüyor? Oo gençler. İçerisi lambaları sönecekmiş birazdan gençler. Bazı kepenklerde delik oluyor. O delik olsa içeriği daha rahatlık görebilirdik. Onların da kepenklerin üzerinde delik yapmamışlar. Şimdi ben Aydede Elektrik'e gitmiştik diye geçen tanıtım videosunu paylaşmıştık diye fonların tanıtım videosunu paylaşmıştık. Sonra gençler görmüş olduğunuz gibi baya Gördüğünüz gibi Emir Öngören'de Akbatı'nın Koçtaşı'na arada sırada da gelecek. Görmüş olduğunuz gibi. Yani şunu da görmüş olduğunuz gibi Emir Öngören'de annelerle bir yere Turkcell'e gittikleri zamanlarda Koçtaşı'nın Emir Öngören'de de önünde de yani beklemiş oluyor. Beklenmiş oluyorlar. Yani ADD Elektrik yakın. Bir de burayı da arada sırada Emir Öngören yazabiliyor. Yani tanıyan kişileri takipçilerle gezerler, kişileri gelirlerse Emir Öngören'de diye tanıyorsa birisinden birini bağırır. Emir Öngören'de de geri döndü diye de gelmişti diye de söyler gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bunların da görmüş olduğunuz gibi bayağı gördüğünüz gibi. Şimdi gelen konumunu yapacağım. Şimdi eve gideceğim. Şimdi ADD Elektrik şimdi bir sessizdi biliyorsunuz kapalı. ADD Elektrik de kapalı. ADD Elektriğin ne olayını kapalı olduğunu biliyorum. Ama gençler yalnız tahtayı sökmeyeceğiz. O üçlü butonu sökeceğiz. Kopne kablosunu söküp o söktüğü kabloyu da tekrar yeni zil paneline takacağım. Yani ona basıldığın zaman daire önü butonun sesinin yani denetmiştim. Sonra da genellikle de yani ötecek yani zil yani de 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 ötecek yani. Yani kötüydü yani kırılmış. Kırılmış. Bunun aynısıydı, bu aynı modelden dedi ama kırılmış. Kırılmış yani, onu demek istedim. Şimdi biz gene oraya gidebileceksek ya kahve içmeye gideriz. İsteniyor şey. Evet arkadaşlar, ben de şimdi görmüş olduğunuz gibi terası varmış Akbatı'nın terasına çıkacağız. Arkadaşlar annene ben bir şey sorayım mı da bu saatte kumpir olur olmaz dedi. Evet. Anne bir şey sorayım bilir miyim? Kahvenin yanına bir de kumpir olur mu olmaz mı?
Yok yok oğlum, gidiyoruz, şaka yaptı, evde bekliyorlar.
Evde bekliyorlar mı?
Evde dede bekliyor. Teyze, anneanne.
Kahve içmeye gitmeyeceğiz. Kahve, evde misafir varmış. Arkadaşlar evde misafir var. Arabaya gitmek lazım. Kahve içecektik diye sandık. Evde misafirlerimiz bekliyor gençler. Hemen gitmemiz lazım. ID Elektriğe de gitmem gerekiyor. ID Elektrik'te de işim var gençler. Evet. Arkadaşlar şimdi bugün AV'nin otoparkı. Ne yani?
Efendim anne, ne oldu? Bekleyeyim anne. Ne oldu anne? Sen diyorsun ki niye kızıyorsun diye sordum. Arkadaşlar şimdi arabaya gidiyoruz. Babanın arabasında değil ama şimdi şeyin misafirin arabasına gideceğiz. Misafir bekliyormuş. Babanın arabası bizim otoparkın oraya bırakmış gençler. Arkadaşlar AVN'ye ilk girdiğin zaman güvenlikleri güveleri ne demiş biliyor musun bana? Emir Öngören'e. AVN'ye çekiyoruz, çekiyoruz diye sandım ama Emir Öngören her yerde çekildikleri zamanlarda güvenlik güveleri boşu boşu söyleniyorlarmış. Şimdi ben bunu neden video çekiyorum farkında mısın? ID Elektrik diyafon kurumunu yapmıştık çünkü zilin çünkü eski arabalı zil çünkü çalışmıyor. Zil dökülüyor çünkü zil artık arızalı gibi görünüyor. O yüzden onu ID Elektriğin onun hep yeni yenisini zili üçlüsünü aldım. O yüzden onun tanıtımı videosunu paylaşmıştım. Evet arkadaşlar, kurumunu yaptığım andan videoyu başlatacağım. Kendinize bakın. İnşallah veya hoşça kalın. Görüşürüz güzele. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.